Pol.
Pardon, 3857'ymiş.
Abi Rozhok, Georgopol. Al kaydı abi.
3 megabayt.
Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynuyoruz. Gene
PUBG'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bir insan hiç mi yapamaz ya?
Ben Çağrı.
Abi orada uzak kalabilir ya.
Yanımda Hazar, Ege ve Cengiz var.
Atlattım bu arada.
Ben de transporter'ım. Anladınız mı?
Birazdan çılgın bir şey yapacağız.
Espriyi anladınız mı?
Transporter mı?
Aynen.
Abi sen o yayını videoyu en baştan sil.
<laughs> Bir soru, neden transporter de?
Neden transporter?
Taşıyıcı ya <laughs> hani Türkçe son şeyde. Filmde olan.
Ağlamak istiyorum abi.
Yani Jay-Z song was on.
Gelen var mı? 1, 2,
Aha, gelen var abi.
2.
Sizce arabayı kim alacak ilk başta her zaman gibi? Sorumun cevap gelmedi.
Ben alacağım abi.
Toros var.
Ne oldu abi? Ben aldım. Ne oldu abi?
Çabuk bin, çabuk bin.
Cortladın abi, ne oldu?
Aa!
Frank ne yapmış? Frank'e bak, Frank'e. Sen yola çık abi. Frank. Başka, abi şu şeydekini de alabilir miyiz? Ben onunla gelmek istiyorum. Rozhok'takini. Ben tek... Aa, adam gidiyor.
Aldılar galiba. Lan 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 lan.
Vur lan vur!
Ne yapıyorsun Hazar?
Lan!
Oğlum kafayı mı yedin? Kaç.
Oha! <laughs> Adamlar takip ediyor lan.
Abi onu boş verin.
Alright.
Bak bak bir dinleyin beni. Onu boş verin. Alalım Frank'i. Alo dinliyor musun beni? Trolü bırak.
Evet.
Georgopol'e gidelim.
Safe mi abi Georgopol?
Frank, adam koşuyor Frank.
Adam bıraktılar ha.
Ez onu. Frank, onu sıkıştırıyoruz Frank, tamam mı?
<laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı yalnız.
Frank hadi bekliyorum seni ezmeni.
Gel lan şuraya.
Abi hadi gidelim, bırakın trolü ya. Alo.
Fake attı Hazar. Ah.
İndim ben.
Döv abi, dövün dövün.
Abi geliyor, arabayla geliyor, arabayla geliyor, arabayla geliyor.
Şunu dövün.
Arabayla geliyor abi.
Bize gelmiyor, bize gelmiyor. Suya gidiyor lavuk.
Arabayı suya mı soktu lan o? Gel lan buraya.
Öyle.
Abi hadi gidelim Georgopol'e ya. Bırakın trolü ya.
Ne yapıyor lan bu manyak? <laughs> Abi şu an yemin ediyorum şey oynuyoruz. Flat out.
<laughs> Elimden çok oynardım oyunu.
Aa bana vurdu.
Abi oyun Flat House'a döndü yemin ediyorum. Abi direkt beni Cengiz al beni gidelim abi. Abi yürü. Yürü. Şeyi al. Ege.
Hazar loot'a gitti gene ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi Hazar al gidelim.
Ya Hazar gel de gidelim kardeşim.
Abi.
Dur dur dur.
Abi gidelim gidelim yürü.
Abi üst kata bakıyorum, dur dur.
Abi.
Alırsınız siz Hazar'ı. Hazar alın siz.
Hazar hadi Hazar. Bekle bekle.
Gidiyorum ben.
Ege bekle Ege. Bekle Ege.
Önümüzde adam. Adam önümüzde.
Nerede abi, vurayım abi, shotgun aldım.
Gel.
Yürü yürü abi yürü.
Bak şuraya çekti arabayı.
Nereye nereye?
Gel bak.
Adamı takip edin abi.
Burada burada.
Burada.
İndi mi lan?
Ben alıyorum onu.
Dur
Gel gel gel.
Ben aldım ben aldım.
abi dur artık, dur dur dur. Nerede?
Atla gidelim.
Hadi gidelim abi.
<laughs>
<laughs> Abi.
Üç araba.
Rally yapıyoruz şuraya bakalım. <laughs>
Ya Frank ne yaptın?
Abi bana ne oldu? Ha.
Abi abi.
Aa, adamı gördüm.
Abi yürü ya yürü ey.
Alo abi yürüyün. Alo. Alo Hazar.
Frank bana sal, bana sal.
Öleceğiniz sonra küfür yiyeceğiniz ya.
Ay ay.
Yanıma gelme, döneceğiz buradan. İleride. Çarpışmayalım. O adamlar da Georgopol yapacaktı ha.
Yapamayacaklar artık.
Artık yapamayacaklar.
O iş yalan oldu abi.
Jay-Z song. Abi Enoktacan'ın nasıl canı gitti?
Vurdu oğlum, yumrukladı beni.
Yumrukladı.
Dayak mı yedin?
Ha.
Evet, hareket.
Aman diyeyim suya düşmeyelim.
Abi çılgınlığa bak, 3 araba gidiyoruz ya.
Manyak bir yağın.
Aç yolu aç.
Ben havada kuş gördüm de vurayım dedim. Sal beni, salma salma, devam et. Tamam abi dur abi. Sal abi beni.
Hadi bir kar bulun hemen.
Abi alev gizleyici. Keskin nişancı, kar buldum abi, kar buldum. Kar. AK buldum amına. Ben kar istiyorum hani. Abi ben evlere gidiyorum ya direkt, siz burayı lootlayın ama. Bunun arkamda hangar var mı yok?
Çok yavaşsın.
Ben şu arabayı alayım da öyle gideyim ya. Abi adamların
Ay level 2'ymiş bende.
ekmeğine şey yaptık. Çöktük amına.
O lavuk orada durdu. Silah almaya durdu herhalde.
Bizi vuracak aklı sıra.
He.
And Jay-Z song was on. Ya çık şuraya ya. Akşam akşam kafayı yedirtmeyin ha. Abi hiçbir şey yok tavanda.
Şu an kimse bir şey bulamadı galiba.
Evet abi.
Aynen ben hiçbir şey bulamam.
Bende bir AK var. Başka
Bende bu el bombası var.
Bende de shotgun ve kazma var.
On... Bu ne lan? Onu da attım şimdi.
el bombası almayın abi hiç. Sis alın.
Niye?
Yer doldurmayın.
Hayır abi el bombası da al, hayır hayır. Ama kobilik yapmaya çalışmayın yani camdan.
Abi bana yakın kimse var mı?
Neden?
Burada şey var. M16 var.
Kimsin sen?
Oha amına. Bilerek yapıyor bence.
L- Ledeyna değil mi?
Bizim açılır mısın?
Tam bana gerek yok. M416 buldum ben.
İsteyen var mı? Yoksa bırakacağım abi. Mermilerini alıyorum. İsteyen varsa marka attım abi.
Lan holom nerede?
İsteyen varsa gelsin alsın. Mermisini aldım. 30 mermisi var.
Benzin var mı ya?
Ben aldım bir bidon.
Bende de var. Benzin. AK var abi.
Mermisini al abi.
Almadım ya.
Kar bulursak 7.
AK mi bıraktın?
Ha.
Ben alırım onu. Nerede? Şey atsana. Marka atsana.
Şu benim marka attığım kulübe var ya.
Hı hı.
Orada.
Çağrı abi bana şey atacaksın mı?
Ne?
Ya da şu arabayı alıyorum ben. Buna basarsınız benzin.
Abi 3 bidon benzin oldu. Gel basayım. Yanıma gel basayım.
Bir saniye.
Çok kötü saldım ya.
Abi M416 buldum.
Beyler bir saniye.
Hı.
Aldım isteyen alır.
Oradaki şey güvenlik kulübesi değil de tower yani orada. Anladın mı? En nokta junkie buldun mu? Altında altında.
Bizim abi. Ben bırak.
Evlere gidiyorum abi.
Abi kar yok. Uzatılmış şarjör buldum SKS'ye.
Ah!
Ya Hazar onu aldın da bunun gazı yok kardeşim ya.
Kardeşimi takla attırdım ben. <laughs> Ters döndü araba. <laughs>
Ege gel gaz basayım.
Geliyorum.
Burada M16 var isterseniz.
La! Ne yapıyorsun lan?
Gaz bitti.
Korktum amına koyayım.
Benzin basın abi. <laughs>
Beni şu şeye, benim arabaya atar mısın?
Abi ha, basmadın ki daha.
Bir tane bastım. Dur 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 dur, dur bekle bekle, bir tane daha basıyorum.
Senin araba nerede?
Şu karşıdaki turuncu.
Ha, tamam. Diğer beyaz
Devam. Devam abi. Yeter mi?
perti çıktı abi. Diğer araba pert abi. Perti çıkardım <laughs> arabayı.
Abi zaten Hazar'ın eline araba vermeyeceksin.
Aynen.
Abi baktım.
Tamam abi bırak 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 bırak.
<laughs> Aslında güzel kullanıyorum da.
Git abi git.
Ben şu taraftaki Tokilere gidiyorum ya.
Çok ileride bir şey çıkmıyor. Boşuna zaman kaybı.
Cengiz alayım mı seni? Aha.
Gideceğim gene de ya.
Beyler bana holo salın ya.
Duracağım mı artık araba?
M16'na taktikal stok ister misin?
Olur.
Tamam. Elimi öp. Dikey tomaç ister misin?
Olur.
<laughs> Tamam. <laughs>
Abi sağ senin. Cengiz. Abi Scar var.
Oğlum hala 57 ya. Sizde de 57 mi?
Evet.
Abi Scar var.
Niye öyle oldu?
İsteyen var mı?
Bayağıdır 57.
Scar isterim.
Gel abi.
Gel mi?
Ha.
Abi. <laughs> Tamam geliyorum.
İki tane sis. Abi alacak şeyim yok.
Ben de kaç? Yerin mi?
Scar. Scar.
Geliyorum geliyorum.
Alacak şeyim yok çünkü.
Geliyorum yoldayım.
Bir AKM bir şeyim var. M16 M16'm var.
Hı. Bence Tokileri lootlamayın ama neyse.
Lootlayın abi. Bazen 4 İlk safe abi.
Oğlum bu safe, ilk safe mi?
Evet.
Yine safe'deyiz. Yine burada mı bitecek oyun?
4x.
Hayır ya bitmesin artık burada.
Hala safe miyiz abi?
Evet.
Abi karmar yok ya.
Abi geldim.
Alt katta.
Çıktığım evde.
Bir tane sinek geldi yanıma.
Çıktığım evde. Alt katta abi. 60 tane mermisi var.
Tamam.
Abi merdivenleri çok yavaş çıkıyor ya.
Sen kar mı dedi?
Ha?
Ben kar anladım ya.
Sıkar lan. Bu oğlum ya. Kar olsa direkt çökerim zaten. Manyak.
Aa kar. <laughs>
Harbi mi?
Ciddi misin?
Vallahi gelin alın.
Abi. Alev gizleyici 4x bende.
M416'sı olan kimde?
Benim.
Gel abi sen al karı da.
Benim şeyim üstüm dolu abi.
Karının yanına sana hediye bıraktım. Bir tane hediye bıraktım karının yanına.
Lan!
Abi.
O kar benim lan. <laughs> Korktun mu?
Yukarıdayım yukarıda.
Aklım gitti ya. Ne yapıyorsun oğlum ya?
En üst katta.
Tamam.
Bakar mısın şuradan canım?
And the Jay-Z song was on. Oley, kompansatör buldum.
Hazar nerede lan burada?
En üst katta en arka döneceksin, arkaya döneceksin.
Evet tamam.
Ay fuck.
Abi iki tane 4x'im var.
Bir tanesini salarsın.
Dikey tutamaçı atabilirsin, buldum ben.
Oraya attım abi, orada bıraktım. Şey karın yanındaydı.
Tamam. O şeyi taktik kunda alsana.
Orada
Alayım mı?
Ege.
var, orada var, o da var.
Tamam. Tamam alıyorum ikisini de.
Onu al, alayım sen.
Evet.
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 Al abi. Al abi, uzatılmış şarjörü var.
Bu bok.
SKS kesin al ya.
Kullanmazsan ben kullanırım.
Ben Toki'lere gidiyorum.
Ha gitme diyorum, gitme.
Niye oğlum niye?
Ben de 4x buldum. Ya gidemezsin çünkü izin vermiyorum ben, bu kadar basit. Boşuna zaman kaybedeceksin.
Cengiz SKS'yi aldın değil mi kanka?
Hastaneye gidelim mi? Biraz ileride ama.
Saniye. Benim yanımda. Ama orası şeyin dışında.
Dışarıda mısın Seyfin?
Seyfin dışında. Seviye 2 iki tane yelek var abi.
Abi bende ne yelek var ne kask var.
Kask mı var?
Seviye 2 var abi.
Kask yok mu sende?
Birinci seviye var işte.
Benim her şeyim iki şu an. Çantam dahil.
Şunu duraklatır mısın sen?
Aa SKS buldum, alayım mı?
Al abi al. Kullanmazsan alırım senden.
Oha buralar lootlanmış.
Biz unutmamışızdır abi yani. Bu kadar şaşıracak bir şey yok bence.
Tokilere girdiniz mi siz?
Hayır. Kapısı bazı kırık olabilir kapısı.
Yo direkt açık. Bütün kapılar açık. Dönüyorum ben buradan. Korktum ama.
Ha, döndü.
Dön dön.
Kardeş korktum ya.
Yalnız benim yanımda birim var. Hazar sen misin abi? Tuttum ya.
Sniper'cı verebilecek biri var mı?
Sniper ucu alev gizleyici var abi.
Versene. Fazlaysa tabii.
SKS mi var sende?
Aynen.
Gel abi.
Şöyle bakayım.
Sana.
Ay, dikey.
Vertikal.
Tamam şeyi at abi. Taktik kunda at buldum. Ege.
Ben... Hı.
Tamam.
Medikaliniz nasıl?
Abi 2 tane first aid.
Bir şeyim yok.
3 tane enerji.
Aynen bende de. 3 tane, bende 2 tane enerji var.
Hazar. Al şunu. Al şunu Hazar. Hazar. Mermin var mı?
Var var. Sizde var mı? Ben 60 tane mermi var. Bana birazcık şey atarsanız güzel olur aslında ya.
Ne?
556.
556 gel atayım abi.
120 tane var yani.
Al abi 70 tane at, 70 tane buraya attım.
Oo hiç yetmez oğlum ya. Az varmış ya.
Merdiven attım oraya.
Ay kompansatör attı bir yanlışlıkla. Bende var kompansatör. Almayan biri alsın.
Hazar bana atsana o 556'ların birazını. Bende 50 tane var.
Geliyorum. Neredesin?
Ben geleceğim senin yanına.
Gel abi. Burada level 2 armor var. Burada var. Neredesin Noktacan?
Geliyorum geliyorum dur.
Abi 4x isteyen
Gel abi. Bende var.
Bende de var. Ama al abi ya.
Al al.
var, fazla var bende.
Skarım da yok.
Bir tane fazla var.
Tamam al al. O zaman ben tamam ben alırım onu ya.
Şey, sende var mı Cengiz?
Boş ver.
Cengiz'e veriyorum. Cengiz'e veriyorum abi.
Hadi beyler gidelim. Noktacan neredesin ya?
Geliyorum oğlum geliyorum.
Ta nereye gitmişsin?
Dedin mi Tokilere gittim diye?
Aa ben şu önümüzdeki Tokiler diyordum. Şu Tokiler zannediyordum.
Hayır.
Orayı tabii lootlarlar. Siz de burası zannettiniz değil mi?
Evet. Abi ne oluyor? Ben atlaya atlaya gidiyorum.
Ne ya bu? Bunu alırım. Diğeri var. Eyvallah.
Dur bekle hepsini alma. Biraz 30 tane alsana. Hatta gerek yokmuş ya.
Abi
Bak fazla var bende. Tamam.
safe'de değiliz.
Hı. Arabaya gidelim abi.
Araba neredeydi?
2 dakikamız var abi.
Oha bayağı küçüldü safe yalnız.
Abi araba nerede?
Devam sağdan devam et abi. Çok soldan gittim.
Arabayı bilmiyorum nereye bıraktım. Hatırlamıyorum. Kendini belli eder zaten abi.
Lan
Turuncu bir şey.
Buldum.
Nerede?
Biri burada. Beyaz nerede?
Beyaz bir tanesi takla attı.
Tamam, diğeri duruyordu. Dur bakayım bir de onu bulalım.
Beyazı sen kullanıyorsun abi.
Gerçi bu saatten sonra tek araba gideriz ya.
Abi binin abi buna. Herkes binsin. Turuncuya.
Bir an önce gidelim abi.
Abi 4x daha buldum.
Benim medikal hiçbir şeyim yok. Üstündeki seviye 1. Kaskım seviye 2 sadece.
Çıkarım abi. Abi seviye 2 şey vardı ya. Yeli.
Armor mu?
Evet. Bir evde 3 tane vardı lan.
Aynen.
Nerede?
Gel gel, ben biliyorum sanırım. Burada bir yerde kırmızı ev olacaktı. Bu değil. Şunda herhalde.
Abi.
Tamam tamam, çıkıyoruz şimdi. Araba var.
Geliyorum size.
Yok, burada değildi.
Değil mi?
Fazla kasmaya gerek yok ya. Geldiğimiz yer şey. Safe abi.
Hı?
Geldiğimiz yer safe. Fazla kasmaya gerek yok.
Bakın şu evlere gidelim bence. Yeşil abi. Yeşil abi sağ. Sağ.
Tamam.
Sağ abi sağ. Aradan bir tane. Nitro bassana. Basıyorsun herhalde, tamam.
Basıyorum basıyorum.
Benzin bende bir bidon var.
Ben fullledim ya.
Bende de var. Bende de var.
Atıyorum abi o zaman. Ben zaten safe'teyiz.
At at.
Aa, sola drop düşüyor.
Boşver boşver. Bu evlere girelim bence.
Abi seviye...
Abi gel, burada level 2 armor var.
Tamam.
Aa, bu Toros da burada var ama.
Burada mı spam vereyim ya?
Level 2 armor aldın mı?
Hayır.
Aynen burada spam.
Nerede? Hazar?
Şey garaj gibi bir yer var ya, açık otopark gibi.
Burada spam
Tamam tamam, gördüm gördüm.
Ya, anlatamadım da. Oradaki first aid alsanız abi.
Tamam, anladım ben.
alıyorum.
Abi smoke'unuz var mı bu arada ya?
Ben aldım.
Var bende baya.
Abi bende 2 tane var.
Ne yaptın abi? Abi neden arabayı kullanıyorsun?
Geri koyuyorum ya şu mavi, canım sıkıldı.
Beyler şey neredeydi?
Abi safe karşımız.
First aid'i.
Abi bundan sonra arabayı bırakın.
Evet abi. Arabayı bırak.
Emin misiniz?
Evet.
Evet abi.
Bana enerji herhangi bir şey atabilecek var mı?
Tamam.
Hiçbir şeyim yok.
Abi bir tane atıyorum.
First aid falan yok mu?
Bir tane first aid'im var, o kadar.
Bir tane enerji attım.
Tamam.
2 tane de first aid'im var.
Tamam biz Enokto'dan çık abi.
Yukarı çık.
Enokto'dan pantolonlarımızı değiştirebilir miyiz?
Oğlum şu an sırası mı?
Bak takımı yapıyorum da benim şey şu an.
<laughs> Tamam dur. Vereceğim dur.
Hatta istemiyorum ya, senin pantolonuna kalmadım.
Abi bir dakika 25 saniyemiz var.
Tamam abi gidelim hadi.
Ama bir dakika sessiz.
Safe yakın aslında.
Şey 4x versenize bana fazladan.
Duydum duydum.
O var diye bir tane.
Abi solda motor var.
Nerede solda?
Northeast. Northeast. Yukarı doğru daha doğru çıkıyor abi.
Abi boş ver o zaman boş ver. Hadi gidelim.
4x alsana da fazla 4x vardı birinin.
Değil mi? Atayım, bende var, bende var.
Hızlı hadi.
Abi sudan geçelim ya. Yüzerek.
Al abi.
Aynen. Yüzerek mi emin misiniz?
Dibimiz zaten hemen.
Bence de yüzerek abi.
Çok çok küçük bir mesafe.
Snipe'lanmayalım.
Aynen abi. Yok abi zannetmiyorum.
İstiyorsan köprüden geçelim Hazar.
Yok o anlamda değil.
Köprü daha sıkıntı.
Orada evler var ya hemen şeyin girişinde.
O evler sıkıntı abi. Köprünün oradaki evler sıkıntı.
Hmm.
Tutan olmuştur belki.
Olmuştur %100.
Bakıyorum abi. Yoksa o motorlular direkt girerdi abi oraya. Abi
Sıkıyorlar.
Aa sıkıyorlar.
sıkıyor.
Size mi sıktılar?
Yok. Abi motorlu geziyor orada ha.
Bence bu taraftan gelelim.
30'da. Northeast.
Dur.
Abi bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Northeast.
Evden sıkıyor galiba.
Evden sıkıyordu.
Evet, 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 evet. Evden.
Beyazda, beyazda mı?
Evet gördüm.
Aa, yedim bir tane.
1-7.
Nerede abi? Üstünde mi? Nerede abi?
1-7.
Söyleyin.
Abi soldaki evin sağ camında 2-7. İki tane vurdum abi birine.
Beyler geçelim mi karşıya hadi. Safe.
Abi camdan çıktı.
Abi ben öleceğim burada ya.
Adam. Ah motor.
Bana sıkıyor, öleceğim ben burada ya.
Bir vurdum. Bir vurdum. Abi çık geri, çık geri.
Smoke at geç abi.
Abi sağdakine bir tane vurdum.
Yüzüyorum abi. Yüzüyorum abi.
Soldaki yani iki kişi var orada aynı camdan bakan.
Evet, evet, yüzüyorum ben.
Birine bir, birine bir, birine iki vurdum. Ananı sikeyim. Şey gelmiş lan. Oo ben çok geride kalmışım lan.
Aynen.
Niye uyarmıyorsunuz oğlum?
Evet, dedim ya abi karşıya geçin diye.
Abi ben atlaya atlaya gidiyorum ya. Lag var benden mi?
<coughs> Evdeler ya lavuklar.
Ege beni koruman lazım.
Abi gel.
Bana sıkıyor.
Abi Leyda öldü abi. Frank nerede?
Frank sen nerede kaldın oğlum?
Hala sana mı sıkıyor adam?
Yetişebilecek mi abi?
Abi.
Onlar başka birine sıkıyor abi.
Yetişebilirsin ya.
Bana sıkıyor abi. Yetişirim abi, yetişirim. Yetişirim de taş burada. Şu taş o taş gözükmüyor değil mi?
Var var, hemen önde var. Hemen önde var. Bak gel burası.
Tamam abi bir saniye.
Beyler şu mantara girmeyi deneyeyim mi?
Hazar beraberiz.
Bekleyelim, bekleyelim.
Oradalar mı hala? Görebiliyor musun?
Bakıyorum abi.
Abi aid kitlerimin first aid'lerini hepsini kullandım. İki tane vardı, ikisini de kullandım.
Smoke atayım mı evlerin önüne adamların?
Abi bu arada şu anda olduğumuz yer safe gibi.
Aynen, devam etsek safe yani. Sağımıza attı çünkü.
Evet abi. Enerji içeceğim de kalmadı.
Hazar görüyor musun?
Aa. Kobe deneyeyim mi? Bomba atmayı deneyeyim mi içine?
Dene.
Girmez benimki. Frank!
Hazar şey attı, şey attı.
Abi ben smokluyorum. Abi Frank ne? Abi girme bence ya.
Abi girme girme girme.
Girme oraya aynen, gerek yok.
Oha.
Frank gel buraya.
Adamlar oraya smoke atıyorum abi her tarafına.
Girme abi. Girme abi. Ben de atayım mı?
Abi safe'e gidelim, boş verin.
Abi bir tane de ben attım.
Beyler sahilde adam olabilir, dikkat edin.
Safe abi şimdilik sahil.
Ölmez ya onlar. Kötü ölmez. Kötüler ölmez.
Ama burada taşlar var. Şuraya mı pussak?
Ben şu taşa gidiyorum.
Ben de geliyorum, arkanızdayım. Araba.
Abi solumuza dikkat.
Frank ne yapıyorsun abi? Ya araba.
Araba geliyor, bana geliyor.
Durdu durdu.
Kulübe. Kulübe abi.
Vuramadım abi. İkisi de ıska.
Abi bir şey diyeyim, soldan sıkıyorlar sanki bize. Alo.
Abi kulübenin üstünde de var. North East bana göre North East.
Sıkıyorlar abi. Sıkıyorlar.
Sana mı sıkıyorlar?
Bana sıkıyorlar.
Nereden sıkıyor abi?
Kulübeye doğru gidiyorum abi ben.
Abi kulübeye gitme gitme gitme. Gitme, gel şuraya.
Adam var orada.
Gitme abi. Ben gördüm abi, North East bana gel, North East. Kulübeye sıkıyor abi. Kulübeye sıkıyor, bana gel.
Dur abi dur.
Allah flash yedim. Abi sen mi attın? Niye attın? Hiçbir şey göremiyorum.
Bir knocked out.
İkisini de öldürdüm abi.
Çok güzel.
Çok iyisin.
Abi tam karşının North East'te yukarıda dağın üstünde iki tane adam geziyor.
Kulübedeki. Göremedim. Northeast 60.
Abi bak gördüm.
Ben göremedim.
Aa bana sıkıyorlar.
1-7. 1-7. Ben sıktım abi arkandan.
Tamamdır.
Ben göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Abi Northeast'te ağaçta lan.
Şu mu adam lan? Hangi aç abi?
Abi Northeast'te en önde.
Allah yedim ben.
2-7. Abi arkadan yiyorsunuz siz.
Arkadan yedim evet.
Abi e nokta can. Bana aşağı in aşağı.
Arkadan yedim abi.
Aşağı in abi.
Abi aşağı doğru aşağı doğru.
Şu an aşağı inersem vurur beni. Şu an ben siperdeyim.
Tamam, geliyorum abi.
Gel abi.
Bir de smoke atabilir misiniz bize?
Abi
Hazar biraz daha sola gel. Yersin oradan.
size gelmez ya. Attım da.
Hazar ilk yardım var mı?
Atacağım direkt.
Bende hiçbir şey yok. Gördüm abi adamları gördüm. Gördüm abi. Tam karşımızdalar. Tam karşımızdalar.
Northeast değil mi?
West abi West. Yok North.
West mi?
Evet.
Northeast'te var bir abi.
3 kişinin...
Aa geliyor geliyorlar geliyorlar.
Evet. Bir var dedim ya oğlum.
Aa, aa, aa. Çok güzel vurdu adam beni. Çok güzel vurdu.
1-7 1-7 1-7.
Beyler solda solumuzda da var birazcık. Vurdunuz abi çok güzel devam edin. Kaldır beni şey SL.
Abi öldüm.
Arkadan geldi arkadan kulübe kulübe kulübe. Sol sol. Kulübe kulübe. SL.
Abi önde de iki kişi var ama.
1 vurdum.
Solunda abi solunda solunda.
Ah ya.
Abi solda da var, arada kaldım. Knockdown. Ananı sikeyim, mermi bitti. Reload'ının amına koyayım.
Yapma
Abi
Ah be.
be.
reload'ının amına koyayım ya.
Oh. Neyse.
Abi arkada da vardı.
Ya adam beni nasıl görüyordu ya?
Northeast'te de var adam.
Adam abi adamın kafasını 3